Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir baklava tarifiyle geldim. Bu baklava alışılmışın dışında e, arası kek, tabanı ve üst katı da e, baklava yufkasıyla yapılıyor. İnanılmaz derecede lezzetli ve çok hafif bir tatlı. Sizler de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bir çay bardağı, pardon yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı elma sirkesi, yarım yemek kaşığı limon suyu, iki buçuk su bardağı un, bir pakette hamur kabartma tozu ekleyerek yumuşak bir hamur olana kadar yoğuruyorum. İlk önce yoğurma kabında bir kaşıkla toparlıyorum. Daha sonra kaşığı çıkararak elimle böyle yumuşak bir hamur olana kadar kulak memesi kıvamında yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Baklava hamurunu ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel bir sonuç alabilirsiniz. Böyle masanın üzerine alıp bir iki üç dakika kadar daha yoğurmaya devam ettim. Daha sonra yoğurma işlemi bittikten sonra e, hamurumu on yirmi eşit bezeye bölüyorum. Hamurlarımın büyüklüğü yumurta sarısı büyüklüğü kadar olacak. Şöyle küçücük, yani çok büyük olmayacak. Bir yumurta sarısı kadar yirmi eşit bezeye ayırıyorum. Bezelerimi yaptım, bitirdim. Şimdi merdane ile küçük bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Ara katlarını ben mısır nişastası kullandım. O an evinizde buğday nişastası veya mısır nişastası hiç fark etmiyor. Ben hangisi denk gelse onu alıyorum ve ikisinin sonucundan da gerçekten çok memnunum. Sadece nişastanızın böyle taze olmasına dikkat edin. Yani içerisinde topak topak olmamasına dikkat edin. Biz e, tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıp şöyle kenarda tabağın içinde bir yarım saat kadar ben kek hamurunu yapana kadar dinlendirmeye bırakacağım bezelerimi.
Üzerini de bir e, naylonla veya bir streçle kapatarak hiç hava almamasını sağlarsanız iyi olur. Baklava hamuru e, kurursa böyle açmakta zorlanabilirsiniz. Geldik kek hamurunun yapımına. Hamurum dinlenene kadar kek hamurunu yapıyorum. üç tane yumurta, bir su bardağı toz şeker ekleyerek şöyle bir iyice karıştırıyorum ve daha sonra içerisine bir yemek, bir su bardağı un ekleyerek akışkan bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bir paket hamur kabartma tozu ekleyip tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Cevizini en son ekleyeceğim. Şöyle hamurumu iyice karıştırdım. Birbiriyle özleştikten sonra içerisine bir su bardağı iri kıyılmış ceviz veya fındık da ekleyebilirsiniz. Yarım yeme, yarım çay kaşığı da toz tarçın ekleyerek kekimi karıştırıp ve kekimin yapımını da tamamlamış oldum. Kekim kenarda beklerken ben e, bezelerimi açmaya geçiyorum. Kekim hazır oldu. Şimdi bezelerimi açmaya başlayabilirim. Masamı unladıktan sonra bezelerimi aralarını iyice unluyorum, e, nişastalıyorum. Nişasta kullanacağım bu, burada da tekrardan. Ara katlarını iyice nişastaladıktan sonra on tane beze altına, on tane de üstüne gelecek şekilde ayarlıyorum. Şöyle on bezenin masama aldım. Açmaya başlarken diğerini de hemen üzerine yine kapatacağım kurumaması için. Merdane yardımıyla tepsimin boyutuna gelene kadar açıyorum. Açarken böyle üst alt tabanındaki yufkalar da eşit boya gelmesi için bir kere çevirmemiz gerekiyor açma aşamasında. Böyle benim yaptığım gibi hemen çevirerek ters düz yaparak açmaya devam ediyorum. Ben böyle bir yuvarlak tepsi kullandım. Açma işlemim bitti. Şimdi tepsimin tabanına açtığım yufkamı seriyorum ve kenardan çıkan fazlalıkları da keserek ortasına seriyorum. Kenarlardan çıkan parçalarda dediğim gibi ziyan etmeden hemen orta ara katlarına seriyorum ve şimdi hazırlamış olduğum keki açtığım baklava yufkasının üzerine her tarafına eşit derecede gelecek şekilde yayıyorum.
Yayma işleminde biraz e, zorlanabilirsiniz. Çünkü yufkanın üzerine yaymak gerçekten biraz zorluyor. Şey, e, yufkaları toparlama, toparlıyor ve ben de bir spatulayı suyun içerisine batırarak kek hamurumun daha güzel yayılmasını sağladım. Spatula ile her tarafına gelecek şekilde iyice yaydıktan sonra bu işlemi de bitirmiş oldum. Şimdi en üst katın açımına geçeceğim. Onu da yine aynı şekilde ser, e, tepsinin büyüklüğüne gelene kadar merdane ile açıyorum. Yapım aşaması inanılmaz derecede kolay ve çok hafif bir tatlı. Normal baklavaların alışılmış tatlıların dışında çok güzel bir baklava oluyor. Sizler buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle kanalımın büyük güzel bir yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Ve beni bu yolda yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Yufkamın açımını da bitirdim. İstediğim boyuta, inceliğe geldi. Şimdi kekimin şöyle üzerine koyarak ölçüyorum ve kenardan kalan fazlalıkları da yine kesip ara katına seriyorum. En üst kat, e, katmanı biraz daha büyük bırakırsanız, çünkü dilimleme aşamasında böyle e, kenarlardan boşlukların kalmasını istemediğim için bir tık fazla kenarlara taşıyacak şekilde ayarladım. Ve şimdi kenarlarını iyice düzelttikten sonra baklavamı keseceğim. Ben keserken diğer yandan da iki yüz elli gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ ocakta tereyağım durulup eriyene iyice erittikten sonra dibinde kalan tortusunu ayrı, ayırdı, ayırıp her tarafına gelecek şekilde iyice yağlayacağım. Böyle dilimleri de normal baklava gibi çok küçük yapmanıza gerek yok. Yani benim yaptığım şekilde piştikten sonra da gerçekten çok güzel gözüküyor. Dilimleri ayırdıktan sonra üzerinin her tarafına iyice gelecek şekilde yağlıyorum. Ve fırınımı da yüz elli dereceye ayarladım. İlk etapta böyle bir on on beş dakika kadar yüz elli derecelik fırında ara katlar arasındaki kekte böyle ağır ağır hamurlaşmadan pişirmeye bırakacağım ve daha sonra yüz yetmiş dereceye alıp kekimin kızartmasını, yani toplamda bir kırk beş elli dakika kadar fırında kalacak kekim, e, baklavam.
Kesme işlemim de bitti. Şimdi her tarafına gelecek şekilde iyice yağlıyorum. Böyle bol bol her tarafını yağlıyorum. Ve dediğim gibi önceden ısıtılmış fırında böyle düşük ayarda ağır ağır kızartmaya bırakıyorum. Ve baklavam kızarırken ben şerbetini yine bir sipariş üzerine yaptığım bir baklava bu. Şerbetini dökmedim. Son güne kalmasın diye bayramdan birkaç gün önceden böyle ben siparişlerimi yapıp hazırlıyorum. Şerbetini de açıklamalar kısmına yine ekleyeceğim. beş su bardağı toz şekere beş buçuk su bardağı su ve bir dilim limon ekleyerek kı-, kıvama alana kadar iyice kaynatıyorum. Ve daha sonra şerbetim ılık, ılık tatlım soğuk olarak döküyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar dilerim.